Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoda da yine birlikteyiz. Endeks tarafında yine sıkıntılı bir hafta geçti. Pazartesiden itibaren 26 Mayıs'tan itibaren geçen hafta kapanışımız, hatta Cuma'dan başladı aslında da 9500'den 9000 8987'ye kadar 85'e kadar bir düşüş oldu. Kapanışımız da 9019 oldu. Haftalık bazda da oldukça olumsuz bir mum geldi. Aslında İmamoğlu olayından itibaren bir hafta yükseliş, bir hafta düşüş, bir hafta yükseliş, bir hafta düşüş. Yine aynı şekilde bakın şurada bir iki hafta yükseliş oldu, hemen anında da iki haftalıkla bunu geri vermiş oldu. Yani Mayıs ayına başladığımız dönemde şöyle hemen günlük grafiğimize bakalım. Mayıs ayına başladığımız dönemde Mayıs ayı açılışımız gördüğünüz gibi hatta şöyle kapanışımız diyelim. 9078 ile Nisan ayını kapattık. 9019'da da Mayıs ayını kapattık. Bu arada 9750'yi gördük. Çok güzel bir volatilite oldu. 3 gün yükseldi. Arkasından neredeyse işte hemen hemen 20 güne yakın bir düşüş oldu neredeyse. 15 günden beri de düşüyoruz. İşte 12 Mayıs'ta burayı gördük. 15 günden beri de düşüyoruz. Yükselişlerin sert, düşüşlerin böyle güne yayılmış olduğu dönemlerde genelde yani short piyasada böyle oluyor genelde. Tam tersi düşüşler yükseliş piyasasında, long piyasasında da yükselişler daha yavaş yavaş yedire yedire, düşüşler daha sert oluyordu. Böyle bir piyasa içindeyiz arkadaşlar maalesef. Tabi burada şimdi detaylandıracağız biraz. Mayıs ayı içinde neler oldu, neler bitti. 5 ve 10 günlük ortalamamıza bakalım. Bu yükselişten sonra zaten şöyle hemen bakın 5 günlük ortalamanın ve 10 günlük ortalamanın üzerinde bir kapanış yaptığımız noktadan itibaren yukarı doğru 2 günde bir hareket tamamlandı. Arkasından aslında şurada 10 günlük ortalamanın altına kapanış, yani 5 ve 10 günlük ortalamanın altına kapanış yaptığımız noktada zaten bakın şurada da üçlü bir dip gösterdi. 9517 dibi vardı burada. Bura kırıldıktan sonra pozisyonlardan çıkmak gerekiyordu. Yani şu anda öyle söylüyoruz ama dediğim gibi bunu realiteye çevirmek zor oluyor. Çünkü hakikaten yedire yedire bir satış yaptılar. Bunu böyle 60 dakikalar yapacak olursak da gördüğünüz gibi şurası kırıldıktan sonra bakın 9520 kırıldıktan sonra da bakın buradan bir 9350, arkasından tekrar 9500, sonra da arada tepkiler ama son dönem artık satışlar hızlanmıştı. Şimdi bundan sonra ne olur oraya bir bakalım. Neler olabilir? Mayıs ayında neler oldu onları bir konuşalım. Kapanış bazlı baktığımız zaman da daha önce şuradaki çizginin altında bir kapanış yapmadık. En düşük kapanışımız İmamoğlu olayından sonra bile 9044'tü arkadaşlar. Şunu birazcık daha uzatırsak şuradaki kapanışımız 9031'di. Burası da 20 Kasım 2024'teki kapanışımız. Onun dışında şuradaki bakın iki tane bir tepe kapanışımız var. 9002 Ve 9006. Tek baktığımız nokta bunun üzerinde kapanış yapmış olmamız. Yani şu çizginin üzerinde kapanış hala kalmış olmamız ama dediğim gibi yani şu 9000 aslında şöyle bir çizgiydi bu bana göre. Şöyle bir çizgiydi. Tabii daha tam olarak da bu teyit anlamına gelmez. Bu günlük olarak da bu şekilde kapatmış olabilir. Anlık böyle bir şey düşünemeyiz ama pazartesine itibaren de bu netlik kazanacak artık. Bundan sonra artık 9040 9050'nin altında kapanış görmeye devam ettiğimiz sürece sıkıntı artacaktır ve aşağıda geleceğimiz nokta 8500-8600 seviyesi arkadaşlar. Orada da şöyle bir çizgi çizebiliriz. Bakın burası, buradaki kapanışımız 8500'ler. Şuradaki kapanışımız da 8600'ler. Yani 8500-8600 bölgesine kadar bir düşüş olabilir bu bölgenin altında kaldığımız sürece. Şöyle bir bölge yapabiliriz. Burayı zaten buraya girdiğimiz noktada bakın bu bölgede bir müddet daha kalabiliriz arkadaşlar. Umarım öyle bir şey olmaz. Pazartesi itibaren tekrar 9000, 9050 hatta 9100'ün üzerinde bir kapanışla birlikte piyasa döner. Mum grafiğimize baktığımız zaman da burada da klasik teknik analizde ne yapıyoruz? Dipleri birleştiriyoruz arkadaşlar. Şöyle bir dip noktasını birleştirdiğimiz noktada da şöyle bir trend çizgisinin tam böyle sınırda olduğunu görüyoruz yani. 8875 düşük 8872. Buradaki trendimize 9014, kapanışımıza 9019. Yani tam sınırda bir kapanış yapmış gözüküyor. Umarım burasının üzerinde artık bu çizgide kırılmaz ve yukarı doğru hareket artık bir nebze olsun tepki devam edebilir diye düşünüyorum. Diğer yandan Mayıs ayında ne oldu? Mayıs ayında dediğim gibi buralarda şey yaptık ve biliyorsunuz tweetlerimde de bahsettim. BOFA ciddi sıkıntılı piyasayı yönetti arkadaşlar. Şöyle bir elimizde bir fotoğraf var. Bunu Özkan Filiz Bey paylaşmıştı. Benim attığım tweet'e istinaden paylaşmıştı. Bu BOFA'nın günlük işte piyasanın sarı çizgi piyasanın düşüş grafiğini bende ideal olmadığı için oradan almak zorunda aldım. Kendisinden de izin almadık ama izin vereceğini düşünüyorum diye düşündüm açıkçası. Burada sarı çizgi endeksin grafiğini gösteren bir çizgi. Gördüğünüz gibi aşağı doğru düşen bir piyasa. Ama BOFA'yı kızıyoruz. BOFA ne yapıyor, ne ediyor? Özellikle bakın şu dönemden sonra, bakın şu dönemden itibaren burada da satışların artmasının sebebi aslında gün içi bakın burada da yapıyor. Buradaki satışların kümülatif satışlar burası. Buradaki satışların olmasının sebebi de ağırlıklı burada yabancının malını sattı arkadaşlar. Kendi malı değildi buradaki sattığı mal. O yüzden aslında burada Akbank ve THY'ydi. Bunları da çıkarttığımız noktada şu grafiği elde etmiş olacağız. Yani burada da görüyorsunuz bakın buradan itibaren net bir şekilde gözüküyor.
Satışları atıyor, sonra alıyor, sonra satıyor. İşte kapanışa doğru alıyor. Sonra satıyor arkadaşlar gün içi. Burada da öyle. Bakın şöyle yapalım. Şurada satıyor mesela. Şu günlük, şu çizgi bakın günlük açılış büyük borsa. Açılışta şöyle bir yukarı doğru hareket yapıyor. İşte 300-500 milyon mal alıyor. Arkasından bir satmaya başlıyor. Çok kısa sürede işte saat 12'ye 1'e kadar 2-2,5 milyar malı satıyor. Sonra bu bölgede bakın gidiyor. Sonra kapanışa doğru 5'ten sonra tekrar alıyor. Arkasından yine aynı şekilde burada gün içinde sabah ilk açılışta 2-3 dakika içinde 300, 400, 500 milyon alıp hop satıyor. Sonra satışları bu şekilde yapıyor. Sonra kapanışa doğru tekrar alıyor. Bakın yine aynı şekilde. Bu adam artık ama ne oluyor bakın. Burada endeks buradayken burada buraya gelmiş. Yani burada endeksi mühendisliği falan değil. Yani burada bildiğiniz piyasayı manipüle ediyor arkadaşlar. Yani mal satmadan istediği gibi bu şekilde yönetiyor. Tabii gün içi alanlar, kredili mal alanlar bunların satışlarını karşılıyor. Borsa böyledir arkadaşlar. Aktif alırsınız, pasif satarsınız, borsa yükselir. Bir hissede de böyledir. Yine aynı şekilde aktif satarsınız, pasif alırsınız, borsa düşer arkadaşlar. Yaptığı da bu. Tabii Viop'taki pozisyonlarını, pay vadelideki pozisyonlarını falan artık ayrı ayrı bakmaya gerek yok. Ama yani şuradaki spot piyasada bile piyasayı nasıl manipüle ettiğini çok net bir görüyoruz yani. O yüzden dediğim gibi şurada Mayıs ayı boyunca da burada da Akın hemen hemen 827 milyon TL bir para kazanmış. Çok ciddi bir para kazanmış. Böyle bir durumda istediğiniz kadar siz bağırın, çağırın, sesinizi duyurun. Buraya SPK ve Borsa İstanbul yönetimi müdahale etmedikten sonra bu adam burada bu kadar karı neden bıraksın? Yani 1 milyara yakın para kazanmış. Bu da hemen hemen son 2 gün önceki grafikti. 1 milyara yakın para kazanmış baktığınız zaman. Her ay böyle bir parayı normal yükselen piyasada ya da normal düşen piyasada bu parayı kazanamaz. Şimdi onun dışında Mayıs ayında neler oldu? Yine aynı şekilde bir abimizin paylaştığı çok eskilerden Hissenet'ten sevgili Kasavubon abimizin paylaştığı bir takas analizi bu. Sürekli bunu şey yapar. Mayıs ayından beri itibaren bu şekilde bir takas olmuş arkadaşlar. Mayıs ayından itibaren bu da hemen hemen işte 3-5 günlük yani Mayıs bitmeden önceki şeydi. Yani son 2-3 günkü işlemler yoktur. Gördüğünüz gibi yatırım fonları, Garanti Bankası, Citibank Yabancı, Bankof, Vakıf Yatırım, Emeklilik Yatırım, yani hakikaten güzel mal almışlar. Yani baktığınız zaman. Burada da Garanti, QNB tarafı dışında satışlar gördüğünüz gibi daha böyle küçük montanlı satışlar. Totale baktığınız zaman da yani ilk 5 kurumuna bakarız, yani para girişi para çıkışı. Şuradaki ilk 5 kuruma baktığınız zaman, şuradaki ilk 5 kuruma baktığınız zaman burada ciddi bir para girişi gözüküyor. Zaten Merkez Bankası istatistikleri de bunu doğruluyor. İşte Perşembe günü yayınlanan Merkez Bankası istatistiklerinde hisse senedi girişlerinde endeks düşmesine rağmen böyle bir durum var. Yani Bank of burada likit hani sağlıyor diye kızıyoruz. Burada işte yatırım fonlarının, emeklilik fonlarının, işte yabancının, bakın burada Deutsche Bank yabancıyla Citibank yabancıyla yaklaşık işte hemen hemen 14-15 milyonluk mal almış arkadaşlar. Bunların mal almasını sağlamış oldu. Bu likiditeyi sağlayarak, bu hareketi sağlayarak böyle bir şey de yapmış olabilir diye de düşünüyorum açıkçası. Yani sonuçta piyasa düştü. Biz bu aya bakarız. Sıkıntılı bir ay geçirdik mi? Geçirdik. 3 gün yükseldik, sonra işte 20 gün düştük falan. Ciddi sıkıntılı bir hafta, bir ay geçti. Hakikaten insanların sinirleri bozuldu. Ekran izlememeye falan başladık. Neyse, gelelim endeks tarafına. Yani endeks tarafına gelirsek burada tabii büyük resme bakacak olursak da sepet kur bazında bakalım. Hemen haftalık bazda. 217 ile son dönemlerin en düşük kapanışını yaptık. Ben açıkçası burada 220'nin altını, yani şöyle 200'ün altını zaten düşünmüyorum. Yani 200'ün altı burada çok zor. Yani şu çizgi 203, 205, 210 artık bu bölge. Buralar önemli bölgeler. Ben buranın altını düşünmüyorum. Yani buraya da çok bir şey kalmadı. Ha, buraya gelir mi? Buraya gelip de dönerse çok daha olumlu olacaktır. Ama onun dışında yine bakın şuradaki bölgemizde burası da 220 bölgesi. Bunun işte 220-218 bölgesi. Şimdi şu anda da bunun da tam böyle sınırındayız açıkçası. Yani şöyle baktığınız zaman da bu sınırdayız. Yani şöyle bir bölge var. Bu bölgenin içinden 210'dan, 209'dan, 208'den, 216'dan dönse de çok ciddi şekilde bu bölgeden dönmüş olacak arkadaşlar. Ha, buradan 204'e düştüğümüz noktada sepet kur bazında ne oluruz? Oraya bir bakalım. DVZ sepet diye hemen şöyle bir açalım. Oradaki kurumuz en son neydi? 44 civarında olması lazım. Pardon. 41.54. 41.54. Şimdi buradan hemen tekrar sepet kurumuzu açalım. Hesap makinemizi açalım. Şöyle 204 çarpı 41.6 dediğimiz zaman da 8500'lere geliyor zaten. Maksimum noktada buralar. Yani 8500'ün üzerinde 8500 ile 9000 arasında her bölgeden dönebilir diye düşünüyorum ben açıkçası. Ama 8500'ün de altı sanki yokmuş gibi gözüküyor arkadaşlar. Tabi bu arada sepet kuru da yükselecektir bir miktar. 8500, 600, 700 artık bir miktar buralar artık dip noktalar diye düşünüyorum. Yani burada şöyle bir arkadaşımız da sormuştu. YouTube videosunu anlatırsan seviniriz diye. Sen ne yaparsın abi diye sormuştu Samet arkadaşımız. Burada da arkadaşlar yani burada spot tarafında yani burası herkes söylüyor ama hisse bazlı düzgün bir hisse seçtiğiniz noktada buradan bence ciddi para kazanma potansiyeli olan bir bölgedeyiz. Yani burada da şöyle bir yine genel resime bakacak olursak bakın şurası bizim için çok önemliydi. Bakın burada Şu bölgeler bizim için çok önemliydi. Şuradan itibaren bakın 2018'de biz bu bölgeye girdik. Yani bu bölge dediğimizde 300 ile 200 arası bölgeye girdik arkadaşlar burada. Buraya girdikten sonra işte 2015'te girdik. Yaklaşık olarak buranın altına kırmamız 200, 200'ün 205'in altına kırmamız 3 yıl sürdü arkadaşlar. Bakın Haziran'dan Mayıs'a kadar tam 3 yıl sürdü. Arkasından biz şurada 2018'den 2022'ye kadar da 4 yıl boyunca şurada bir trade ettik. 123 ile 120 ile 200 arasında bir trade bölgesi oldu. Bakın bir düşüş, 2, 3, 4, şurada bir ara oldu. Yine 5, yine en son artık kırdı geçti. Burayı kırdığımız noktada da ilk zamanlarda ben şu bölgeyi kolay kolay geçemeyeceğimizi söylemiştim. Belki videolarda hatırlayanlar vardı. Yani 300'ü kolay kolay geçemeyeceğimizi söylemiştim açıkçası. Şurada bir geçer gibi oldu ama burada yine satışlar tekrar devam etti. Bizim için de burada aynı şekilde burada da yaklaşık bakın 2022 Ekim ayında girmişiz. Burada da 3 yıl, bakın 3 yıl, 4 yıl, 3 yıl olarak hesaplarsak zaman olarak da burada da bu bölgeden yeniden yukarıya doğru çıkışımız, yani bu bölgenin üzerine çıkışımız yine açıkçası bu bölgedeki bitiş hareketimiz artık diyelim. Yine 3 yıl falan sürecek hemen hemen, işte 36 ay burada sürmüş. Burada yine 36 ay, aylık bakacak olursak şöyle bakın. Yine 36 ay gibi bir süre. Burada da yani buradan itibaren de artık Ekim ayı işteden itibaren 3 yılda olacak. Biz neredeyiz? Haziran ayına başlıyoruz. Mayıs bitti bakın. Haziran'a başlıyoruz. Haziran'dan itibaren şöyle bir düşüşle birlikte şöyle hemen serbest bir çizim yapalım. Şurayı görürsek çok daha net bir bölge olacaktır ama şöyle bir hareket olabilir. Haziran'da yani ufak bir düşüşle birlikte Haziran yine buralarda kapatır. Sonra Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim. Ekim'den sonra da Kasım'dan itibaren de yukarı doğru kırma potansiyeli ve burada bir büyük bir tobo formasyonu var. Bu tobo formasyonu ile birlikte buranın zaten 125'e 300 dediğimiz noktada 125 daha koyduğunuz zaman 425-450 bölgesine kadar, o da hemen hemen şu eski zirvelerimize kadar bir bölgeyi kapsıyor arkadaşlar. Böyle bir grafik olabilir. Yine dolar bazlı bakalım, kafalar karışmasın. Dolar bazlı da aynı şekilde çok farklı bir durum yok. Burada da benzer durum. Bakın yine aynı şekilde. Burada 211, daha önce döndüğümüz nokta 207. Biz şu anda 229'dayız. Bakın buradaki tepe noktamız 224. Bakın şuradaki Mayıs 2023'teki düşük noktamız 220. Yani burada da açıkçası baktığımız noktada 200, şöyle yapalım. 225 ile 210 arasında bir bölgeden dönüş yaparız diye düşünüyorum arkadaşlar. Burada da benzer grafikler yine çıkıyor açıkçası baktığınız zaman. Şöyle şu bölgeyi de şu şekilde bir bölge olarak da çizebiliriz. Bakın şöyle bir bölge çizebiliriz yani. Buradan bu bölgeden bir dönüş olacaktır diye düşünüyorum. Gördüğünüz gibi düşüş tarafında da bakın bu bölgede aynı şekilde buradan baktığımız zaman da aynı tobo formasyonu devam ediyor arkadaşlar. Büyük resimdeki durum da bu. Şuradaki Mal aslında burada ne anlıyoruz? Onu da kısaca net bir söyleyelim aslında. Kısaca yorum da değil. Burada bir mal alınmış arkadaşlar. Yatırım fonları, Citibank, emeklilik yatırım fonları. Türk Ekonomi Bankası da bakmayın. O da sağlam alıcılardan bir tanesidir. Ha burada da sağlam bir satıcı QNB sağlamdır. Ama işte burada da hani MSI'dir bilmem nedir diğer taraflardaki satışlar da olabilir. Biliyorsunuz dün Cuma günkü harekette de karanlık odada ciddi bir hareket oldu. Yani bu şekilde bir Mayıs ayını bitirdiler. Neyse çok uzatmayalım. Bayağı 15-16 dakika oldu. Şimdi gelelim şunları silelim. Dediğim gibi teknik tarafa endeksteki durum buydu. BIST 100'deki. Buradan sanayi endeksine hemen geçiş yapalım arkadaşlar. Sanayi endeksi de çok farklı değil. Çok ciddi şekilde negatif ayrıştı. Burada benim beklediğim bölge şu şöyle bir çizgi çizmiştim. Burası kırıldı. Tabii bunun alternatif bir çizgimiz de burası arkadaşlar. Yani burası da artık son kale diyebiliriz. Burası da kırılırsa zaten buradaki bakın bu trend çok önemli bir trend. Yani şunu şöyle uzattığınız noktada bakın, şöyle uzattığınız noktada bakın 2023'ten beri Temmuz 2023-2025 2 yıllık bir bölge burası. Buranın kırılması demek ciddi bir sıkıntı demektir arkadaşlar. O zaman da bizim geleceğimiz nokta hemen hemen şuradaki zirvelerimizi 9400'lere kadar getirir bizi. Burada da 11.700, 9400 hemen hemen şöyle bakalım bir %15'lik daha bir potansiyel düşüşü gösterebilir arkadaşlar. Bizim için eski zirvelere kadar tekrar gelebilir. Burası kırıldığı noktada. Sanayi endeksi de aslında baktığınız zaman kritik bir bölgeye gelmiş. Bankacılık endeksine bakalım. Bankacılık endeksi de çok aslında farklı değil. Son dönemde tabii Yapı Kredi'nin de etkisiyle birlikte sert yükselmişti. Şimdi geri geliyor. Endeks gap'i doldurmasına rağmen burada bir gap boşluğu hala bekliyor. Önümüzdeki hafta yine bankacılığı satıp sanayi alırlarsa şaşırmamak lazım. Haftaya tabii daha kısa bir hafta olacak. 3,5 günlük bir hafta. Burada tabii pazartesi günü satışlarınız çarşamba günü geçecek. Salı günü satışlarınız bayramdan sonra salı günü geçecek. Yine aldığınız zaman da salı günü mal alırsanız salı günü parasını ödeyeceksiniz. Pazartesi mal alırsanız da yaklaşık olarak 7 günlük bir kredi ya da 7 günlük bir maliyete katlanmak zorunda olacaksınız arkadaşlar. Yani bir adam şunu düşünüyor. Salı günü ben gittim, pazartesi sattım, salı günü aldım. Hesabı geçen parayı çarşamba günü aldım. Çarşamba günü gittim, bunu ben para piyasası fonuna koydum. Salı günü mal aldım tekrar. Salı günkü parayı salı gününe koyacağım. 6 günlük bir kredi faizini düşünün. Para piyasası fonu getirin 0.14 çarpı 6 dediğiniz zaman 0.84'lük bir getiri size sağlamış olacak arkadaşlar. Bu da endekse bunu yapacak olursak da Çarpı 1.0084 dediğimiz zaman da 9075-9100 bölgesine kadar bir, aslında buradan satıp buradan aldığı noktada da çok ciddi bir de yüksekten satıp aşağıdan almışsa geçen hafta mesela 9200 9300'den aldıysa, sattıysa mesela 9300'den sattığını düşünelim adamın. 1.0084 dediğiniz zaman da aslında adam 9378'den satmış olacak. Bunu 9000'den yerine koyduğu noktada da şöyle bakın 9000 diyelim. Böyle 9000 dediğiniz zaman da yaklaşık %4'lük bir getiri elde etmiş olacak. Yaklaşık işte 4-5 gündeki harekette %4'lük bir aylık bir getiri elde etmiş olacak arkadaşlar. Yani bu şekilde hesaplar yapılabilir. Çok farklı hesaplar da yapılabilir yani. Dediğim noktadaki durum bu. Bankacılık endeksini satıp sanayi alırlarsa da şaşırmamak lazım. Endeks mühendisliğini bu şekilde yapabilirler. Burada da gap boşluğunu doldurabilir. Sanayi bankacılık endeksinde de şuradaki düşük gördüğümüz 11.944 kırılırsa aşağıda gap bölgesi 11.800'lerde orada bizi bekliyor açıkçası. Endeks kontratına geçelim. Endeks kontratında da farklı bir durum yok maalesef. Orada da dip yeniledik artık. Yani Haziran vadede dibi yeniledik. Burada da yine aynı şekilde şuradaki dipleri birleştirdiğimiz noktadaki kırılan bölgede burası da önemli. Bakın burayı şöyle saatlik bakacak olursak burayı da önemli. 10.257'nin altında kaldığımız sürece de burada sıkıntı devam edecektir arkadaşlar. Yine aynı şekilde bakın şöyle düşüşte, bu düşüşte şöyle bir dip noktası oluşturmuştuk. Şöyle bir çizgi oluşturmuştuk diyebiliriz aslında. Şuradaki dipleri birleştirdiğimiz noktada bakın şöyle bir çizgi oluşmuştu. Şunu uzatırsak da şöyle bir çizgi oluşmuştu. Bu da kırılmış oldu. Bunun da altındayız. Yani bunu da zaten şöyle yaptığımız noktada da bakın şöyle bir bölge oluyor. Bunun bir paralelini alalım. Koyalım. Buraya uyum sağlıyor mu? Çok fazla uyum sağlamıyor. Bakın buradaki dip, buradaki dip. Belki şöyle bir dip sağ olabilir. Şöyle bir kanal yapısı içinde olabilir açıkçası ama çok dik bir düşüş yaşadık. Bunun artık bu düşen trendin kırılması gerekiyor diye düşünüyorum açıkçası. Öyle de bir durum içindeyiz. Bakalım ne olacak. Yani burada da 11.250, 11.300 bölgesinin kırılması bence, yukarı doğru kırılması bence ilk önemli bir gösterge olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Endeksle ilgili görüşlerimiz bunlardı. Oldukça uzun da bir video oldu. Çok konuştuk. 20 dakikayı bulduk. Buradan hemen xauusd. Tabii biz kapalı olsak da altın çalışmaya devam edecek arkadaşlar. Altında sıkışma devam ediyor. Altında ciddi bir sıkışma var. Şöyle bir düşen çizgimiz vardı. Kırılmadı. Yine burada böyle bir paralel bölgemiz var. Burada da bir sıkıntı yok. Saatlik bazda çevirecek olursak burada da yine aynı şekilde şöyle bir dipleri yine eski bir güncelleme yapacak olursak şöyle bir dip bölgesi var. 3269 kırılırsa yine aşağı doğru bir hareket olabilir. Ama şunların hepsinin dışında silelim. Şunların hepsini silelim. Bana göre en önemli çizgi şurası arkadaşlar.
Tek çizgi olarak bakacak olursak 3250. Burayı kırdığı noktada bana göre tekrardan aşağı doğru gelecektir. Burası önemli bir çizgi. Bunun altında short, üstünde long kovalanabilir. Özellikle ve özellikle dediğim gibi şuradan düşen trend var. Bunun devamı da zaten böyle. Bu düşen trend yani 3338 seviyesi de kırılırsa da yukarı doğru tekrar hareket hızlanabilir diye düşünüyorum. Gümüş tarafını hemen hızlıca oraya da bakalım. Burada hiçbir şekilde bir hareket yok diyebiliriz. Bakın çok net bir şekilde sıkışma devam ediyor. Saatlik bazda da aynı. Bakın çok net yani. Bak şöyle bakın. Yani 32.60, 32.70. Şurada da yukarıda da işte şöyle bir 33.50 civarındaki bir bölgeyi buradan bakın çok sert hareketler oluyor. Sat al sat al sat al sat al, çok güzel bir aslında aksiyon yapmış ama bunun da artık bana göre sonuna geldiğini düşünüyorum. Önümüzdeki günlerde buranın da kırılacağını düşünüyorum. Brent petrol. Burada da farklı bir durum yok. Brent petrolde yine yukarı doğru bir hareket oldu. Geçtiğimiz hafta şöyle 65'leri geçemedi. Hop tekrar satış geldi. Buradaki bölgemiz de belli. Arkadaşlar 67 her zaman söylüyorum. Aşağıda da 58 şöyle şöyle yapabiliriz. Şu şekilde. Buradan da artık sanki önümüzdeki haftada tekrar 59-60'lara gelecekmiş gibi gözüküyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, önümüzdeki hafta için herkese bol kazançlar diliyorum. Kısa bir hafta olacak. Şimdiden herkesin Kurban Bayramı'nı kutluyorum. İyi bayramlar diliyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.